Anadolu Gençlik Derneği İlçe Temsilciliği Başkan Yardımcısı Hasan Katırcı, Çanakkale şehitleri için düzenlenen 250 bin şehit için 250 bin hatim kampanyasına İnegöl halkının yoğun ilgi gösterdiğini söyledi. Toplam 1350 kişinin Hatmi Şerif'e katıldığını belirten Katırcı, Hatmi Şerif'in son ayağı olan Çanakkale gezisine de tüm ilçe halkını davet etti.
Bu.
Anadolu Gençlik Derneği İnegöl Temsilciliği Başkan Yardımcısı Hasan Katırcı yaptığı açıklamada, düzenlenen 250 bin Hatmi Şerif'in finali için cumartesi günü gece saat 21'de Yelken Halı Saha önünden Çanakkale'ye araç kaldıracaklarını belirtti. Düzenleyecekleri Çanakkale gezisine tüm İnegöl halkını davet etti. Katırcı, programa katılmak isteyenlerin bir an önce Anadolu Gençlik Derneği'ne kayıt yaptırmaları gerektiğini ifade etti.
Bildiğiniz üzere Çanakkale Zaferimizin 92. yıl dönümünü yaşıyoruz. Tarihimizde önemli bir yere sahip olan Çanakkale Savaşı, dünden bugüne eskimeyen bir ders, kendi içinde apayrı bir okuldur. Çanakkale, toplu vuran yüreklerin birbirine kenetlenmiş gönüllerin zaferidir. Zira Çanakkale, silahla iman gücünün çarpışmasıdır ve bu çarpışmada imanlı yürekler galip gelmiştir. Düşmanın askeri gücü, kocaman topları ve kan kusan armadaları henüz sakalı bitmemiş, bıyığı terlememiş Mehmetçiğin gözünü korkutmamıştır. Siper ederek gövdelerini bu hayasızca akına dur demişlerdir. Mehmetçiğin bu azmi, cihat şuuru ve şehadet özleminden başka bir şeyle asla ifade edilemez. Milletimiz Çanakkale zaferiyle dini, vatanı ve namusu söz konusu olduğunda nasıl bir destan yazacağını cümle aleme göstermiştir. Dün Çanakkale zaferini kazanan ruh bugün sinelerden sökülmeye çalışılmaktadır. Bizi yenemeyeceğini acı bir tecrübeyle anlayan emperyalist güçler taktik değiştirmiş, silah ve savaş yerine ekonomik ve kültürel dejenerasyonla ruhları öldürmeye başlamıştır. Ve köylerine varıncaya kadar Anadolu'nun her yerinden ve hatta Kosova, Makedonya, Azerbaycan, Mekke, Medine başta olmak üzere tüm Avrupa'dan Orta Doğu'ya, Balkanlardan Güney Afrika ülkelerine kadar pek çok yerden genel merkezimiz aranarak ve elektronik posta ile ulaşılarak kampanyamıza yoğun bir ilgi gösterilmiştir. Öyle ki sadece hatimlerle değil, binlerce sure-i celile ve kelime-i tevhidle de aziz şehitlerimizin ruhlarına hediye edilmiştir. Anadolu Gençlik Dergisi İnegöl temsilciliği olarak kampanyaya katılan ve bugüne kadar okunmuş olan İnegöl'ümüzde 1350 hatimde gerek okuyarak gerekse kalben destek veren tüm İnegöl halkımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Ayrıca 18 Mart Çanakkale Zaferi münasebetiyle İnegöl'ümüzde Anadolu Gençlik olarak bu yıl 3 ayrı etkinlik düzenlemişizdir. Birincisi bildiğiniz gibi geçen hafta Cuma akşamı araştırmacı, gazeteci, yazar Sayın Ekrem Şama Bey'in İnegöl'ümüze teşrifleriyle beraber Çanakkale Geçilmez konulu konferans tertip edilmiştir. Ekrem Şama Bey Türkiye genelinde Çanakkale ile ilgili 82 yerde konferans gerçekleştirecektir inşallah. İkincisi, Genel Merkezimiz öncülüğünde 250 bin şehidimize 250 bin hatim kampanyasında 1350 hatimde İnegöl'den destek verilerek İnegöl'ümüz üzerine düşen görevi yapmıştır. Üçüncü olarak bunlarla bağlantılı 24 Mart 2007 Cumartesi gece saat 21.30'da Yelken Halı Saha önünden otobüsler kaldırılacaktır. Programımıza katılmak isteyen kardeşlerimiz Anadolu Gençlik Dergisi temsilciliğimize müracaat ederek veya 711 12 99 nolu telefon numarasını arayarak kayıt yaptırabilirler.